Merhabalar, iyi akşamlar ya da iyi günler. Şu anda e, bir akşam üzerindeyiz. Tabii ki Kasım ayındayız. E, aslında etrafı gösteremiyoruz. Rengarenk çünkü e, doğa sarıya bürünmüş durumda. Yeşil, sarı doğanın tüm renkleri, sonbahar renkleri etrafta aslında. Burası e, Ege bölgesinde Aydın'a bağlı e, Menteşe yöresine oldukça yakın. Yani Denizli, Aydın ve Muğla illerinin sınırları kesiştiği noktada, evet, Karacasu ve Karacasu'da biz Afrodisas'tayız. Burası e, antik dönemde oldukça meşhur bir kent. E, yaklaşık dört beş tane medeniyet üst üste binmiş durumda. Biz de zaten bir amfiteyatro önündeyiz. Bu amfiteyatroda zaten e, ta e, prehistory dediğimiz tarih öncesinden kalma bir höyüğün yarıya bölünmüş, yapılmış halini görüyorsunuz. Yani höyük e, teraslanarak bir amfiteyatro haline getirilmiş. Burada pagan inanç dönemi var. E, burası evet bir tanrı kenti, yani Afrodisas'ın, güzellik tanrıçasının kenti. Ee, tabii ki pagan inanç dönemi, arkasından Helen dönemi var. Helen döneminden sonra Roma dönemi başlıyor ve Hristiyan kültürü başlıyor burada. Hristiyan kültürü devam ederken tabii ki Arap istilası e, var. Arap istilasından sonra Bizans, Bizans e, işte Bizans'ta Arap istilası aynı dönemde denebilir ve Türk medeniyetleri ve işte Beylikler dönemi burada var. Arkasından Osmanlı dönemi. Tabii ki bu e, zaman içerisinde önemli kaybetmiş bir tarihi kent. Burayı ziyaret etmeyi unutmayın çünkü burası Pamukkale'ye oldukça yakın. E, mermer yataklarıyla ve çömlek işlemeciliğiyle meşhur. Aynı zamanda Karacasu kent merkezine yakın. İşte pidesi, çömlek e, falan el sanatları da oldukça meşhur burada. E, ve burası e, birazdan da göreceksiniz. Daha doğrusu size göstermeye çalışacağız videoda, eklentilerde. E, bu bölgenin en büyük hipodromlarından bir tanesi sahip. E, çünkü burada hayvancılık önemliydi, boğa önemliydi, at önemliydi. Bunların yarışları ve boğa güreşleri yaptırılıyordu. En önemlisi de hayvan neslini sağlamak için e, güçlü hayvanlar damızlığa ayrılıyordu. E, eğer biraz daha yaşlanırsa bunlar öküz haline getiriliyordu ki bu müthiş e, mermer, blok, mermer, mermer bloklarda yakın e, işte mermer ocaklarından buraya öküzler vasıtasıyla taşınıyordu. Bu bölgeyi Pamukkale eğer ziyaret ediyorsanız ya da Efes'ten Pamukkale'ye geçiyorsanız mutlaka ziyaret edin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kızlar da estetik durmuyor ama erkeklerin önemli.